Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Far Lone Sails'ın devam oyunu olan e, Far Changing Tides e, la devam edeceğiz. <clears throat> Bakalım nasıl bir başlangıç bizi bekliyor. Açıkçası o ilk oyun çok güzel bir oyundu. Post apokaliptik bir dünyada geçen e, bir hikayeyi oynuyorduk. Orada bir aracımızı ilerletiyorduk. Araçta işte e, yakıt dolduruyorduk falan ve bazı puzzle'ları geçerek aracımızı ilerletiyorduk. E, bu post apokaliptik dünyada işte çok fazla e, zıplamayı da öğrendik. Çok fazla e, sayıda ne denir storm e, oluyor ve e, onlardan aslında e, kaçarak, kaçmaya çalışarak e, yolumuzu devam ettiriyorduk. Bunda da Changing Tides, yani e, Tides'ın anlamı gel git, yani gel gitleri değiştirmek gibi bir şey. E, oyunun oyuna verdikleri isim. Bu da bana muhtemelen şey işte post apokaliptik dünyada tahminim bu e, e, dünyanın bu şekle gelmesinin sebebi, bir hemen bir sesini çok az kısacağım. Dünyanın bu şekle gelmesinin sebebi, ben bunu şeyle oynayayım. Ee, ne diyordum? Ha. Bakayım. Okey. Dünyanın bu şekle gelmesinin sebebi de benim tahminim e, küresel ısınma. Yani gelgitler oluştuğuna göre o şekilde tahmin ediyorum. E, bakalım bu oyunda da aslında gelgitleri değiştir e, değiştireceğiz sanıyorum ki e, e, post apokaliptik durumu ortadan kaldıralım diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Müzik, sese bakayım. Ses çok gelsin istemiyorum. Çok e, rahatsız ediyor çünkü o zaman. İyi gibi ama şu an. Tamam. Okey. Tekrar çekeceğiz. Biraz daha lim, e, limbo diyecektim. Şey havası gelmiş. Neydi oyunun adı ya? Limbo havası zaten vardı da. Şu gemideki kızı yönlendiriyorduk, oynuyorduk ya. Unuttum adını. Evet, buradan yukarı mı çıkacağız? Aynen öyle.
Sesini çok mu kıstım acaba? Şöyle yapabilirim. Müzik acayip geliyor bazen. Müzik sesi nerede? Ha, müzik sesi zaten buymuş. Okey. Sadece müzik sesini kısayım. Bunlar dursun. Brightness'ta bir tık açmak istiyorum. Tamam. Yine zoomlayabiliyoruz. Hmm. Aha. Çıktı mı orada? <laughs> Ha, buraya bağlayacağız. Okey. Yalnız animasyonları çok tatlı olmuş yine. Bir aşağıya bir girelim. Hı. Sular yükselmiş. Bakın her şey e, denizin altında kalmış. İşte bu gelgitleri sanıyorum düzelterek dünyayı daha yaşanabilir bir noktaya götüreceğiz herhalde. Changing Tides dediklerine göre oyunun adına. Bu arada oyunun baktım hikayesi var mı yok mu şöyle nasıl diye herkes kendi teorisini uydurmuş ama gerçekten şey çok mantıklı. İşte gelgitlerden dolayı e, bir kıyamet senaryosuna dönüşmüş olması e, dünyanın çok mantıklı. Daha doğrusu gelgitlerden dolayı değil de şeyden dolayı. Hmm, küresel ısınma. De konuşabilsem. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Aa, onu mu cidden buraya getirmemiz gerekiyor acaba? Buradan böyle yetişemeyiz oraya. İmkanı yok. Bakalım bir şuradan. Hop. Buradan mı gireceğiz? Aynen öyle. Adam bir şey yazmış. Yani hiçbir yerde dijital ekran olmadığı için, yani genelde mekanik şeylerle devam ettiği için oyun genelinde diyor. Ee, tahminim işte bin dokuz yüzlerin ortası o civarlarda olabilir gibi şeyler söylemiş. Bana da mantıklı geldi ama bilmiyorum tabii. Ha. Ha. Ha, onu çekeceğim.
Tam hepsini yapmam gerekiyormuş. Zıplayamıyormuşum. Aa. Hı, oradan gidiyoruz. Ses çok mu ya? Hala böyle bir şeyim. Çünkü çok ses aşırı rahatsız ediyor biliyorum. Şey olunca, çok olunca gerçekten izlemesi felaket oluyor. Farkındayım yani. O yüzden <laughs> rahatsız etmesin diye elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın. <clears throat> Okey. Ha, biz e, de- denizin altında ilerleyebileceğimiz bir kostüm mü bu acaba? Gibi herhalde. Aa, hayır. Ne oldu? Buradan çıkacağız mecbur. Yapacak bir şey yok. Ha, bir açmış olduk aslında bilerek. Okey. Ha, bizi karşıya doğru itiyor. Oo, çok iyi. Nice. Bizim hızlanmamızı sağlıyor. Ee, şeyin suyun altında. Bayağı güzel bu arada. Güzel mekanik. Hoppa. <laughs> Hop, buraya çıkamıyoruz. Aa, burada bir şey yok. Aa, yukarıda bizim sanıyorum o e, aracımız vardı ya. Okomotiv sanıyorum. Aracın ismi. Ona ulaşacağız ama nasıl? What how? E, buraya nasıl çıkacağım? Yani cidden şöyle uçacağız mı yukarıya doğru? Yok. Öyle bir mekanik yok. Hmm. Okey. Fırtına geliyor sanıyorum. Heh. Oley. Geldik. Bundan yukarı çıkacağız.
Şu sanıyorum start mı? Elektriği verdik. Çalışmaya başladı okomotivimiz. Sesi bir tık kısacağım. Çok e, geliyor gibi hissettim bir anda. Müziği kısayım ya. Müziği kısayım. Bu da aslında bu da çok fazla geliyor. Bakalım. Şimdi okey gibi ya. Ya kendi ses programdan bakıyorum da kendi sesimin yarısında görünmesi lazım. İyi anlaşılabilir olması için. Diğer türlü çok rahatsız ediyor. Hı. Aa, en yukarısında bunun bir şey daha var. Hmm, bunu şeye bağlayacağım. Hoppa. Buraya. Tamam, güzel. Nice. Tekrar yolculuğumuza çıktık. Otok, o, okomotivimize kavuştuk. Tam bir gemi şu an. Bunun içine ne zaman gireceğiz peki acaba? Ya da başka bir giriş yeri mi var? Ha, şura mı yoksa giriş yeri? Yok. Muhtemelen biraz gideceğiz. E, Yelkeni de yelkene de farklı bir mekanik getirmişler. Şu yoktu önceden. Yelkenin e, sanıyorum bununla hızını ayarlayacağız. Mantıken. <clears throat> Ön tepesine çıkalım bakalım. Bakın her aslında buralar ormanlık alanlar ama suyla kaplanmış. Sol tarafta sanayi var. Sağ taraf ormanlık, dağlık alanlar. Her yer suyla kaplanmış. Vay be. Hı.
Bir başarı, başarım kazandık Steam'den. <laughs> E, pardon şeyden. E, Game Pass'ten. Bu arada oyun Game Pass'te ücretsiz. E, yani ayın üçünde saat beş, pardon ayın birinde, Mart'ın bir, Ocak, Mart'ın birinde saat beşte e, herkese oynanabilir hale geldi. Haberiniz olsun. Sanıyorum ben de oyunu ilk oynayanlardan olacağım <laughs> diye düşünüyorum. Buradan gidebileceğim başka yerler var mı diye bakıyorum da. Hmm. Okey, okey. Buradan değil. Okey, buradan da şey yapabiliyoruz. Tamam. Ama daha e, içeri nasıl gireceğimi çözebilmiş değilim. Muhtemelen biraz sonra öğreneceğiz onu da diye tahmin ediyorum. Buralardan değil. Buralarda hiçbir şey yok. Giriş yeri. Şuralardan değil sanırım. Buralar sadece e, ışık için. Şura mı? Muhtemelen bura ama daha aktif değil. Sanırım tamir falan edeceğiz biraz sonra diye düşünüyorum. Bakın aşağıda hep normalde buralar hep e, ormanlık alanlar ama gelgitlerden dolayı çok fazla su altında kalmış her yer. Gelgitlerin sebebi de çok yüksek ihtimal dediğim gibi. Hmm. Bakın bizim görevimiz mi var şu an? Yok. Ha, hı, tamam. <laughs> Şimdi şu olay mesela e, küçük bayrak var ya, o bayrak yukarı çıkınca hızımız artmış oluyor mantıken. Okey, hızımızı arttırdık. Daha hızlı gidiyoruz gideceğimiz yere. Aa hayır. Şeye çarpıyormuş, yandaki şeye, ben onu fark etmedim. Bozduk. Yani yapacak bir şey yok. Zoom out, okey. Ben o şeyde sanıyordum. Yani uzakta ona çarpmaz sanıyordum bizim de, e, yelkenimiz ama çarptı maalesef. Çarptığı için de yenge, yelken delindi. Hızımızı kaybettik. Burası bozuldu falan filan.
E, yukarıda çarpacağız şimdi. <gasps> Okey. <laughs> Onu şu an tamir edemiyoruz yani, kusura bakmayın ama. Bir yelken açalım, harekete geçelim de. Hı. Rüzgarın gelişine göre bunu sürekli ayarlamamız gerekiyor. Hı. En hızlı bu şekilde gidebiliyoruz. Okey. Şöyle bir bakalım önümüzde bir şeyler var mı? Aslında sürekli böyle önüne baka baka ilerleme gerekiyor ki her an yelkenimizi bozacak, çarpacağımız bir yer varsa hemen frenleyebilmek amacıyla. Buna sanıyorum vurup mu şey yapacağız? Yok yok yok, tamam tamam tamam, dur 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 dur. Okey. <laughs> Çok sert vurmak istemedim de zaten çok sert vurmadı. <clears throat> Hı. Tamam. Aa, bozduk. Tamam. O onu şey yapıyor. Okey. Pekala. Bunu bozduk ama ya. Böyle mi çıktı? Ha, dur dur dur. Şu odun taşıyıcı. Sanıyorum. Umarım. Bununla odunu taşıyıp oduna bineceğiz. Aynen öyle. Aynen öyle. Güzel, güzel, gayet hoş. Onu sanırım tamir etmemiz gerekecek. Emin değilim ama. Hı. Bu şekilde de yukarı çıkacağız. Neymiş? Tamir şeyi bu da. Ha, okey, otomatik. Şunu da alalım, yanımıza götüreceğiz.
Tamiri yanımızda götürmemiz lazım. Hoppa. Hey, sırtımızda ne güzel taşıyoruz. Çok tatlı. Hı. Dur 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 dur. Hı, zaten otomatik iniyor. En azından otomatik iniyor ya. Okey. Yelken açık olmadığı sürece yukarıdaki hemen iniyor ama. Güzel güzel. Bunu da böyle koyalım. Burada dursun. Şimdilik ki sonradan kesin işimize yarayacak. Gayet hoş. Ee, gördüğünüz gibi aslında tam geminin tüm özelliklerini açmadık. Daha geminin içindeki diğer bir sürü özellik var diye tahmin ediyorum. Onları zamanla açacağız. Ama bir ilk giriş videosu olarak e, oynamak isterseniz e, buyurun. E, izle, izlediniz. Yani isterseniz alabilirsiniz. Bir Game Pass'lik fiyatına bakmak istiyorum. yüz kırk dört. Pre-order'da yüz kırk dört, normalde yüz altmış liralık bir fiyatı var. Cidden çok pahalı. İlk oyun çok çok azdı buna göre. Ama Game Pass'te ücretsiz olduğu için e, <laughs> yani Game Pass alıp direkt oynayabilirsiniz. E, çok teşekkür ederim eğer izlediyseniz. İkinci videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.